Sayın Kent Konseyi Başkanım, değerli katılımcılar, Atakum Kent Konseyi Kadın Meclisi Olağan Genel Kurul toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sizleri Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve sonsuzluğa göç etmiş bütün şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı birlikte söylemeye davet ediyorum.
Sevgili Kadın Meclisi üyeleri, değerli katılımcılar, konuşmama Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle başlamak istiyorum. Dünya yüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir diyor Gazi Mustafa Kemal. Bugün burada kadınların söz sahibi olduğu, haklarını savunduğu, eşitlik için çalıştığı bu kıymetli platformda bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bugünkü buluşma yalnızca bir seçim değil, kadınların kent yaşamına daha fazla görünür olmaları ve karar alma süreçlerine aktif olarak katılmaları için bir fırsattır. Kent konseylerinde, özellikle de kadın meclislerinde sizlerin varlığı toplumun her kesimine eşit ve adil bir yaşam sunabilmek için büyük önem taşıyor. Kadınların sorunlarını dile getirilebildiği, çözüm üretilebildiği ve projeler geliştirilebildiği bu platform, kentimizin ve ülkemizin geleceği için kadınların sesini yükseltmek, kente dair alınan kararlarda daha fazla söz sahibi olmalarını sağlayacaktır. Kadınların toplumsal yaşamda, yerel yönetimlerde ve karar mekanizmalarında daha etkin bir rol üstlenmesiyle sadece çok değerli kadınlarımız için değil, tüm toplum için daha adil ve daha yaşanılabilir bir kentin oluşmasını sağlayacaktır. Kent Konseyi Başkanı olarak ben de bugün burada Kadın Meclisi'ndeki tüm kadınlarımızın her zaman yanında olduğumu vurgulamak isterim. Sizlerin enerjisi, çalışkanlığı ve çözüm odaklı yaklaşımıyla kentimizi çok daha iyi bir noktaya taşıyacağımıza inanıyorum. Kadınların gücü olduğu bir kent herkes için daha güvenli ve huzurlu bir yaşam demektir. Kadınların yerel yönetimlerde ve kent konseylerinde aktif olarak yer alması yalnızca kadınlar için değil, toplumun tüm kesimleri için büyük bir kazançtır. Kadınların bakış açısı, deneyimi ve çözüm odaklı yaklaşımlarıyla zenginleşen kent yönetimi hepimiz için daha güçlü bir geleceğin anahtarıdır. Bir erkek olarak kadınların sesi olmaya değil, kadınların sesine kulak vermeye, ihtiyaçlarına göre hareket etmeye, onların önceliklerini merkeze almaya gönülden bağlıyım. Bu nedenle kadınlarımızın taleplerini dikkate alarak Kadın Meclisimizin öneri ve projelerine her zaman destek vereceğimin buradan bilinmesini isterim.
Kadınların kent yaşamına dair görüş ve önerilerini dinlemek, bu önerileri hayata geçirmek için tüm gücümle çalışacağıma söz veriyorum. Kadınların eğitimden sağlığa, istihdamdan güvenliğe kadar her alanda eşit ve etkin bir şekilde temsil edildiği bir kent yaratmak öncelikli hedefimiz olacaktır. Bu inançla Kadın Meclisi'ndeki tüm adaylarımıza ve değerli katılımcılara başarılar diliyor, kadın gücünün bu süreçte hep yanımızda olmasını temenni ediyorum. Bu seçim kadınların iradesinin ve kararlılığının kentimize yön verdiği bir adım olacaktır. Kadınlarımızla birlikte daha güçlü bir gelecek ve kent inşası için el ele diyor, hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Atakum Kent Konseyi Kadın Meclisi Olağan Genel Kurulu'nda yapılacak olan Yürütme Kurulu ve Atakum Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanımızın seçiminin açık oylama ile yapılmasını öneriyoruz. Oylamaya sunuyoruz. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Atakum Kent Konseyi Kadın Meclisi Olağan Genel Kurulu'nda yeni dönem listemizde bulunan Yürütme Kurulu üyelerimizin seçilmesini öneriyoruz. Oy birliğine sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Atakum Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanlığı için Asuman Güneş'i oylamaya sunuyorum. Kendisi kadın <laughs> başkanımız olacak. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun Asuman Hanım.
Kadın Meclisi Atakum için, tüm Türkiye için çok önemli. Biz de bunu Atakum olarak sadece sözde değil, eyleme geçirerek, dokunarak, faaliyetler göstererek yapacağız. Yürütme kurulumuz olacak. Bunun altında birçok birim ve alt komisyonlarımız olacak. Ve bu komisyonlarımızda da gönüllü, başarılı ve dokunuşlar yapacağız. Sadece sözde, yazıda kalmayacak. Göreceksiniz, çok güzel çalışmalar yapacağız. Bunları sizlerle yapacağız. Kent Konseyi Başkanımızın ve başkanlarımızın, Serhat Başkanımızın da desteğini alarak daha güzel çalışmalar yapacağız. Fikirlere açığız. Her türlü fikre, her türlü çalışmaya. Kadın her şeyi başarır ya. Ve biz bunu göstereceğiz Atakum'da.